Mobil Oyun T V'den selamlar arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber Zero Refleks oynuyoruz. Kendisi geçtiğimiz günlerde çıkışını gerçekleştiren bir yapım ve gerçekten dikkatleri üzerine çekti diyebiliriz çıktığı günden beri. Çünkü oyun gerçekten bayağı ilginç bir yapıya sahip. altmış bölümden oluşan bir oyun kendisi ve bu altmış bölümü bitirebilene on bin dolarlık bir ödül vaat ediyor. Gerçekten ilginç. E, oyunun yapımcısı oyunu bu kadar güveniyor zorluğuna. Gerçekten oldukça zor bir arcade yapım. Ee, hani teması basit, amacı basit, arcade tarzda bir oyun ama gerçekten oldukça zorlayıcı bir yapısı var. Ee, şimdi sizlerle beraber oyunumuza giriş yapalım. Bu arada oyundaki en büyük özellik, e, ilk bölümden başlıyorsunuz. Her yandığınızda ilk bölüme tekrar dönmek zorundasınız. Bu arada zorluğu falan değiştirebiliyorsunuz. Evet, şimdi sizlerle beraber şu basitti diye hatırlıyorum. Evet, normal moddan başlayalım bakalım. Görüyorsunuz bir eksen çevresinde dönüp duruyoruz ve bu eksen çevresinin mer-, eksenin merkezindeki gözden bizi öldürecek birçok materyal geliyor gördüğünüz üzere ve her bölüm, altmış bölümün her biri farklı farklı tasarlanmış bölümler. Oyunun müzikleri falan gerçekten çok eğlenceli bu arada arkadaşlar. Zaten sizler de duyuyorsunuz şu an ama gerçekten eğlenceli temalara ev sahipliği yapıyor kendisi. İlk bölümü geçtik gördüğünüz üzere. Evet, ikinci bölümdeyiz. Şöyle şu zırhı bir alalım önce. Zırhımızı aldık. Şöyle dayı kaç bakayım, tamamdır. Şuradaki bariyeri alsam iyi olacak. Şu yeşil bariyer çok çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi gelen tüm maddeleri geri püskürtebiliyoruz bununla. Şurada bir tane var. Alabilir miyim? Tamamdır. Çok güzel derken bir canım gitti. Bu arada üç canımız var. iki, bir ve sıfır. Tamamdır. Üçüncü bölüme geçmeyi başardım. Uuu, bura çok daha zor bir bölüm. Merkezlere mi değmemem gerekiyor? Şu noktalara değmemem gerekiyormuş. Evet, gördüğünüz üzere. Şuradan şöyle geçer miyim? Çok güzel geçtik. Şuradan şöyle gel bakalım dayı. Şundan kaçmam lazım. Tamamdır. Şundan da kaçayım. Tamam, zırhımı aldım. Şuradan da bir bariyer aldık mı? üç saniye. iki, bir ve sıfır. Çok güzel. Dördüncü bölüme gelmeyi başardık. Uuu, evet dayı şuriken atıyor ya. Dur dur, atma şuriken. Dur bakalım. Şuradan hemen bariyerimi aldım. Çok güzel, hızlı bir şekilde bariyeri almayı başardık. Şurada bir bariyer daha var, yeşil. Altta bir kalkan var. Güzel. Bir canımızı verdik fakat kalkanı almayı başardık. Şöyle kalkanın süresi dolmadan şuraya ulaşır mıyım? Tamamdır, bariyere ulaştım. üç saniye idare eder mi bu beni? bir ve sıfır. Gayet güzel. Evet, bu bölümde neyden kaçacağım dayı? Uuu, evet. Dönen platformlar bayağı tehlikeli. Cidden zormuş yalnız bu bölüm.
Gerçekten oldukça zor. Hem fırlatılanlardan kaçmaya çalışıyorum, hem de şu dönen platformdan kaçma çabası içindeyim. Koruma kalkanım da bitti. Şöyle geçersem sıkıntı olmayacaktır. Şunları bir alalım. Tamamdır. iki saniye. Çok güzel. altıncı bölümdeyiz. Evet, oyun cidden zor yalnız. Hani yapımcısının kendisine bu kadar güvenmesine şaşırmadım. Şöyle bariyerim bitmeden kaçıyorum. Hani bu oyundaki altmış bölümü bitirene gerçekten on bin doları hak ediyor demektir. Şöyle biz de bu bölüm boyunca artık gelebildiğimiz bölüme kadar ilerleyelim sizlerle beraber. Ups derken zaten altıncı bölümde ne yazık ki yandık. Şansımızı bir daha bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Son bir kere daha deneyelim. Evet, bu bölümden başladık bu sefer. Bir bölüm geriye attı. Aa, oyuna güncelleme mi gelmiş? Galiba öyle bir durum var değerli dostlar. Her öldüğümde bir bölüm geriye atmaya başladı. Normalde sıfırdan başlatıyordu. Fakat bir bölüm geriye attı. Galiba bir güncelleme geldi, yanlış anlamadıysam. Şöyle kalkanı bir alalım. Evet. Tamamdır, güzel. Çok fazla gerileme sağlamamış olduk. Ya da normal modda olduğumuz için de olabilir arkadaşlar. Evet. E, ya normal modda olduğumuz için bir bölüm geriye atıyor. Ya da e, oyunda bir değişiklik oldu diyeceğim ama oyunda değişiklik olduğunu sanmıyorum. Çünkü eğer öyle bir şey olsa on bin dolar vaat etmezdi hiç kimse. Şöyle kaçalım. Dönme dayı derken evet, bir canımızı daha kaybettik demeye kalmadan ne yazık ki tekrardan yandık. Evet, e, programımızı yavaş yavaş sonlandıralım arkadaşlar. Oyun hakkında genel bir değerlendirme yapmak gerekirse e, gerçekten çok eğlenceli bir yapım, zor bir yapım, zaman geçirmek için oynayabileceğiniz ideal yapımlardan birisi. Müzikleri falan olsun, gerçekten bağlayıcı bir e, yapısı var. Ben beğendiğimi söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Mobil Oyun T V'de bir programın daha sonuna geldik. İlerleyen programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.